Merhaba izleyicilerimiz. İşaret T V ekranlarında İşaret Dili haberleriyle karşınızdayız. Erdoğan koronavirüs aşısı oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu üyelerinin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Sinovac tarafından Covid on dokuza karşı geliştirilen CoronaVac aşısını yaptırdı. Erdoğan, Telegram hesabında "Ben de aşı oldum" mesajını paylaştı. İlerleyen dakikalarda da kişisel Twitter hesabında paylaşımda bulunan Erdoğan, aşı olduğu anlara dair fotoğrafları yayınladı. Erdoğan paylaşımında, başarıyla devam eden aşı programımız dahilinde şu ana kadar iki yüz elli dört bin sağlık çalışanımız ilk doz aşılarını oldu. Ben de onlara katılarak aşılandım. İnşallah çok kısa süre içinde tüm vatandaşlarımızı aşılamayı hedefliyoruz. Hayırlı, uğurlu olsun, dedi. Meral Akşener aşı olduğunu duyurdu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, CoronaVac aşısını yaptırdığını açıkladı. Akşener, Sayın Doktor Fahrettin Koca, tüm liderler gibi beni de dün akşam arayarak aşı olmaya davet etti. Parti liderlerinin aşı konusunda toplumumuza ön ayak olması gerektiği inancıyla ben de aşı oldum. Bu vesileyle iktidarı aşı süreci için yaptığımız önerileri uygulamaya çağırıyorum, dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yeni aşı açıklaması geldi. Kılıçdaroğlu açıklamasında, aşı için davet geldi, Sayın Bakan aradı. Ben de vatandaş Kemal Kılıçdaroğlu olarak sıramı bekleyeceğim. Önce sağlık çalışanlarının aşı olması lazım ifadesini kullandı. Aşıda yan etkilerle karşılaşılması durumunda yapılacaklar açıklandı. Sağlık Bakanlığı Covid on dokuz aşısı bilgilendirme platformu sayfası üzerinden aşıda yan etkiyle karşılaşılması durumunda yapılacakları açıkladı. Açıklama şöyle: Aşı sonrasında sık olarak karşılaşılabilecek durumlar ve bu hafif durumlara yönelik destekleyici yaklaşımlar şunlardır. Aşı uygulanan bölgede ağrı, şişlik, kızarıklık. Aşı uygulanan kolunuza yüksekte olacak şekilde pozisyon veriniz. Soğuk uygulama yapınız. Örnek, soğuk suyla ıslatılmış bir havlunun aşı yapılan bölgeye uygulanılması gibi. Bu sırada cilde doğrudan buz temas ettirilmesinden kaçınılmalıdır. Parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanılabilir. Yorgunluk. İstirahat ediniz. Yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz. Hafif ateş, titreme. İstirahat ediniz. Yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz. Parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanabilirsiniz. Baş ağrısı. Parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanabilirsiniz. Kas eklem ağrısı. İstirahat ediniz. Yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz. Parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanabilirsiniz.
Kusma, ishal. Bol sıvı takviyesi yapabilirsiniz. Beslenmenizi ishal diyetine uygun olarak düzenleyebilirsiniz. Ağızdan sıvı ve gıda alınamayacak kadar kusma olması durumunda sıvı kaybı olabileceğinden sağlık kuruluşuna başvurunuz. Covid on dokuz aşısı uygulamasından sonra bunların dışında aşıyla ilişkili olabileceği düşünülen bir rahatsızlık hissedilmesi durumunda en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Fransa, Avrupa Birliği dışından gelenlerden Covid on dokuz test sonucu isteyecek. Fransa, on sekiz Ocak'tan itibaren Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden gelenlerden son yetmiş iki saat içinde yapılmış negatif Covid on dokuz test sonucu talep edecek. Fransa Başbakanı düzenlediği basın toplantısında ülkede günlük ortalama Covid on dokuz vaka sayısının on altı bin olduğunu, salgının aktif şekilde yayılmaya devam ettiğini söyledi. on sekiz Ocak'tan itibaren Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden Fransa'ya gelenlerden son yetmiş iki saat içinde yapılmış negatif Covid on dokuz test sonucu isteneceğini duyuran Fransa, ayrıca bu kişilerin ülkeye girişlerinin ardından kendilerini yedi gün izole etmeleri ve bu sürenin sonunda yeniden test yaptırmalarının gerekeceğini bildirdi. Engelli memur adaylarına rehberlik desteği. Engelli kamu personeli seçme sınavı sonrası engelli kadroları için tercihler yapılmaya başladı. Yüreğir Belediyesi, Fatih Sultan Mehmet Kültür Evi'nde kurduğu rehberlik birimiyle tercih konusunda engelli adaylara ücretsiz danışmanlık hizmetiyle destek oluyor.
Engelli bireylerin heyecanla beklediği tercih başvuruları on üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde başladı. Engelli memur adayları on dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihi saat yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek olan sürede tercihlerini Ö S Y M'nin A I S nokta O S Y M nokta gov nokta T R internet adresinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve aday şifresi kullanılarak bireysel olarak yapabilecekler. Görme engelli öğretmenin bir günü çekildi. Başakşehir Belediyesi, Beyaz Baston Körler Haftası'nda görme engellilerin günlük hayatta yaşadığı zorluklara dikkat çekmek için bir video hazırladı. Farkındalık oluşturmak için hazırlanan videoda görme engelli, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Resul Koç'un bir günü ele alındı. Küçükçekmece Zehra Mustafa Dalgıç Dış Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde görev yapan Resul Koç'un uyanmasıyla başlayan videoda daha sonrasında izleyicileri karanlık bir ekran karşılıyor. Koç'un gün içinde yaptığı tüm aktiviteler gelen karanlık ekranın arada bir açılmasıyla devam ederek karanlığın ardındaki ışıkla mücadelesi kısa film tadında ele alınıyor. Sağlık Bakanlığı on beş Ocak iki bin yirmi bir tarihine ait koronavirüs verilerini kamuoyuyla paylaştı. Salgınla ilgili ortaya çıkan verilere göre toplam test sayısı yirmi yedi milyon altmış altı bin altı yüz elli üç, Toplam vaka sayısı iki milyon üç yüz yetmiş üç bin yüz on beş, toplam vefat sayısı yirmi üç bin altı yüz altmış dört, ağır hasta sayısı iki bin üç yüz on bir, toplam iyileşen hasta sayısı iki milyon iki yüz kırk altı bin kırk yedi, bugünkü hasta sayısı dokuz yüz yirmi bir, bugünkü test sayısı yüz altmış yedi bin iki yüz on bir, bugünkü vefat sayısı yüz altmış dokuz, bugünkü iyileşen sayısı dokuz bin yüz dokuz. Haberlerimiz sona erdi. Sağlıklı ve mutlu kalın.